Hoppala! Herkese merhaba arkadaşlar. TikTok çekiyoruz. Evet. Arkadaşlar birkaç tane video çekeceğim ve size göstereceğim. Çok güzel bir video oldu bu. Gösteriyorum hemen. <laughs> Ay çok komik olmuş ya bu. Arkadaşlar size yani videoda video başladım başladı yani başladım başlayalı hiç izlemedim. Bu arada arkadaşlar şu beyaz yeri sorarsanız tabii ki de ne oldu biliyor musunuz? Ee, burada gördüğün şöyle bir tane gülencik vardı, gülencik. <laughs> Böyle bir tane tutacak vardı, oradan tutuyordum. Onu çıkardık maalesef tabletim. Bakın durun. Tabletim kırıldı. Dur bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Videosunu hemen çekeyim, şöyle göstereceğim size. Anam tablet düşüyordu lan. İçi kırıldı. Ay. Evet arkadaşlar içi kırıldı tabletimin. O yüzden birkaç yer gözükmüyor. Bakın içi kırıldı. Gördünüz mü? Siyah siyah şeyleri var. Şurada şeyleri de var. Evet arkadaşlar şimdi şey yapacağım. Burada sahte paralarım var. Arkadaşlar bugün okula götürdüm sahte paralarımı. Hepsini aldılar. Neyse bu kadar yeter bana. <laughs> Ve arkadaşım benden sahte para aldı bir sürü. Ben de sadece bir tane yirmi, bir tane bu, bir tane de bu. Bunlar kalmıştı ve arkadaşıma da dur hatta şöyle gördüğünüz gibi. Bu onluk vardı, şu dolar yoktu. Sadece bende bunlar vardı arkadaşlar. Arkadaşım bunları böyle katlamış ve düşürmüş yere. Ben de bunu aldım arkadaşlar. Yani ona vermemiş oldum. Oh canıma da değsin. Arkadaşlar bu sahte paralardan bir, bir, birazcık daha alacağım. Mesela bizim orada satılıyor. Ya bizim orada derken zaten bizim burada satılacak. Nerede satılacak? Anneannem gelin orada mı satılacak? Tabii tabii yarabbim. Ee, bir tane kırtasiye gibi bir yer var. yüz lira satılıyor, iki yüz lira satılıyor, elli lira satıyor. Ben elli lira alacağım, yüz lira alacağım. Çünkü ben iki tane kaldı bundan. iki yüz lira da alacağım arkadaşlar. iki lira zaten paketiyle satılıyor böyle iki lira. Bunu iki liraya almıştım pakette. iki, iki, iki bir tane parmak ekle parmak eklemeye eklemeye çalışıyorum ama evet arkadaşlar üç tane sahte para alacağım. elli, iki yüz, yüz. Bunlardan alacağım ve altı lira ödeyeceğim. Çok çok güzel, çok güzel, çok güzel. Neyse tamam. Şimdi bunları buraya koyalım. Şimdi yeni video çekeceğiz arkadaşlar. O zaman siz arka planını izleyin ama nereden izleyeceksiniz? Evet, nereden izleyeceksiniz? Her yeri görecek bir yer olmalı. Durun bakalım. Sizi şöyle aynamın köşesine koyarsam burayı görür mü? Evet görür arkadaşlar. Siz sadece beni izleyin. Evet. <laughs> Allahu Ekber, Allahu Ekber. Yapamıyorum. Rum rum rum. Bu arada arkadaşlar o beyaz yer var ya, böyle beyaz kapatıyorum. İşte o selpak. Şöyle göstereyim hatta. Gördüğünüz işte bu. Şöyle koyuyorum. Sonra eli, elimle bakın. Selpak mesela burada ya. Elimle şöyle yapıyorum, siyah oluyor. Bakın. Elime koyduğum gibi siyah oluyor. Gördünüz mü? İşte böyle yapıyorum. Ya anlayın işte. Arka planı izleyin. Bana ne? Allah Allah. İki saat size mi anlatacağım bir de? Neyse. Şimdi ayarlayalım ilk önce. Allah. Ayarlayalım. Hı? Tamam, bu kadar yeter. Terliklerimizi çıkartalım. on saniye kurdum ama yine de çıkartalım. Yetişmem lazım. bir, iki, üç. Allah koş koş koş. Koş. Otur hemen şuraya. Şu an böyle bekliyorum arkadaşlar. Ay dört saniye dur. üç saniye dur. Ay dur. <laughs> Yavaşlatmayalım. Arkadaşlar bu arada sahte param birazcık çok az yani. Aralara birazcık selpak mı eklesem diyorum. Eklesem mi diyorum. Anam! Lan! Yapmayı unuttum. Aa! Ay unutmuşum. Sil bunu sil. Olmadı of of ya. Böyle bir şey görmedim ya. Tamam böyle. Allah koş. Koş koş koş. Oy. Olmadı gene galiba. Neyse boş verin.
Bunu böyle buraya koyacağım kamerayı. Olacak. altı, beş, dört, üç, iki, Allah koy. İşte böyle, tamam. Şimdi paralarımı elime alayım. Yavaşlatmayı alalım. Tamam. Böyle bekliyoruz şimdi. Paralarımızı sayalım. Ee, Allah saniye bitiyor. Çok güzel. Arkadaşlar pek süper olmadı. <laughs> Ben niye bağırdım bunu da bilmiyorum. Sil bunu. Size göstermek istemiyorum. Çünkü kötü oldu. Paraları koyalım. Başka para yok. Evet. on saniye de çabuk bitiyor bak. Oturana kadar bak yedi, altı. Allah dur beş, dört. İyice delirdim. İyice delirdim. Korktum. Ha a a a. Allah dur lan dört. Paralar paralar bizde. Şöhret bizde. Aa dur dört. Üç. Süper olmuş arkadaşlar. Size göstereceğim ama ilk önce şu paralarımızı toplayalım. iki yüz, iki on, iki tane yirmi. Tamam. Allah düşüyorum. Düştüm. Abaley. Geri geldim. Tamam gelin. Arka planı gördüğünüze göre artık gelebilirsiniz. Gördünüz mü işte bu kadar zor çekiyorum ben videoyu. Siz de abone olun ve beğenin bence. Beğenmezseniz, abone olmazsanız ben bu videoları zorla çekiyorum kardeş. Arkadaşlar bu arada kuzenimgile gidince saklambaç oyunu oynarız, video çekeriz. İnşallah yani. Bilemiyorum yani. Bilemiyorum yani, bilmiyorum ya.